Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planlarını okumaya niyet ediyorum. Sizinle ilgili düşüncesi, enerjisi, işte ne planı var, planları var mı, neyle ilgili, neden, e, sebeplerini <laughs> öğrenmek istiyorum sizin için. Kolektif bir açılım olacak. Bunu unutmayın. Ve zamansız zamana niyet ederek bu açılımı gerçekleştirmek istiyorum. Umarım sizin için bir fayda sağlar. Umarım farklı bir bakış açısına sahip olursunuz ve sizin için hayırlı bir açılım olur. Ve o niyetle kartlarımı elime alıp niyetimi tekrar ediyorum. Aklınızdaki kişinin kolektifte sizinle ilgili planları ne? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planları ne? Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planlarını okumaya niyet ediyorum kolektifte. Ben bir kadın olarak yorumluyorum. Eğer ki erkekler izliyorsa erkekler de kendine göre alabilir. Herkesin hikayesi farklı. Herkes hikayesine göre alabilir. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili planları.
Ve başlıyorum. Oo, iletişime geçmek istiyorum. Ben iletişime geçmek istiyorum. Ben seninle konuşmak istiyorum. Hem de hızlı bir şekilde. Ben seninle konuşmak istiyorum dedi. Wow. Aslında biliyor musun? Ben sana karşı sırtımı, yani bu duygulara veyahut da sana olan duygulara aslında zamanında sırtımı döndüm. Evet. Çünkü burada fişekler de var bakın. Yani yüzüme perdeyi taktım. Yani belki kendimi gizledim. Duygularımı göstermek istemedim. Ama zamanında sana sırtım, sırtımı döndüm. Yani duygularıma sırtımı döndüm. Ve aslında bununla birlikte ben bir başarı kazanmak istedim. Senin beklemeni istedim. Veyahutsa bir şeyi bekledim. Neyi bekledin sen? Yani bu kişi biraz strateji yapmış olabilir. Neyi bekledin sen? Veyahutsa hmm, yani ben seninle iletişime geçmek istiyorum, evet. Çünkü senin bana karşı duyguların ya da senin bana karşı duygularını hissetmiyorum. Belki siz enerjinizi kestiniz, enerjinizi başka bir insana veyahut da başka bir duruma, kendinize çekmiş olabilirsiniz. Ve bu kişi bunun farkında. Ve diyor ki yani sen halen beni bekliyor musun? Bilmiyorum yani ben ben duygularıma sırtımı döndüm. Ama senden vazgeçtim anlamına gelmiyor. Ben duyguya yer vermek istemedim belki. Ama seninle iletişime geçmek istiyorum. Evet. Bu zaferi veyahut da bu duyguları tekrar hissetmek istiyorum. Ben seninle ilgili yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Joker kartıyla. Joker kartı çıktı.
Yani geçmişi geçmişte bırak ya da önümüzde ne olursa olsun, hangi engel olursa olsun, hangi ateş çıkarsa çıksın ben yukarıya bakıyorum. Ama yok, yukarıya bakan aşağı bakamaz. Yani zemin yok. Bu ilişkiye zemin veremiyor. Ama bir takım pişmanlıkları var. Seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum ama çok pişmanım. Neden pişman olduğunu da soracağım. Benim beklentim yani seninle tekrar bir araya gelmek, bu duyguları canlandırmak. Çünkü geçmişe gelince, geçmişe gelince ben seni çok özlüyorum. Veyahut da geçmişte seninle yaşadığım ya da hissettiğim bu duyguları tekrar yaşamak istiyorum. Peki senin pişmanlığın ne? Senin pişmanlığın ne? Onu bilmek istiyoruz. Neden pişmansın? Hmm, çünkü benim elimde aslında her türlü fırsat vardı. Evet. Ama ben bu fırsatı kullanamadım. Ben bu fırsatı kullanamadım. Bakın. Ya bu kişiyle bir çocuğunuz var. Çocuğunuz olabilir veya burada üçlü bir ilişki var. Onu herkes kendi hikayesine göre alsın. Bir de burada kupa üçlüsü var. Yani belki size o yeterince emeği veremedi çünkü kendisi başka birine bağlıydı ve o kişiden vazgeçemedi. Tekrar o kişiye dönmüş olabilir ama şimdi şu an sizinle ilgili planlarını sormuştum ya, yani sen benim bolluğumu, bereketimi artırıyorsun. Çünkü ben fark ettim ki sen bir tılsım kraliçesisin. Yani hep tılsımlardan gidiyor bakın. Tılsımlardan gidiyor. Yani sen bu kişiye bolluğunu, bereketini artırmış olabilirsin. Çünkü kendin o bolluğu, bereketi taşıyan birisisin. Bir tılsım kraliçesi kolay kolay yani havaya bakıp tabii ki yeni bir başlangıç da yapabilir bir tılsım kraliçesi ama yere bakar. Nereye basıyorum, ayağımı nereye basıyorum bakar. E, nereye gidecek? Bu ben bir şey yaparsam bunun sonucunu da düşünmem gerek. Yani adım adım ilerler, somut adımlarla ilerler ve karşıdaki insandan onu bekler.
Peki, devam ediyorum. Seninle ilgili planları. Oo, yine güzel bir kart geldi. Bakın, küçük de olsa sana bir adımım olacak. Hep sarı renk. Bakın, tılsım sarı renk. Dediğim gibi hep tılsımlardan başladık. Tılsım onlusu, tılsım kraliçesi ve tılsım prensi, ama prens enerjisinde. Tabii ki Joker'de ne bekleyebilirsiniz? <laughs> Yani geçmişi demek ki mecbur silmesi lazım ki küçük küçük adımlarla size ge- gelmek zorunda gibi. Yani sarı renk güzel, olumlu bir renk. E, tarotta öyle, ben öyle öğrendim. Güzel renk, renk olarak geçiyor. Ve yani küçük bir adım atmak istiyorum. Çünkü senin kalbini kırdığım için veyahut da üç kişinin kalbini kır, yani kalbi kırılmış bu, bu, bu ilişki ya da bu bağlantı içinde kalp kırıklığı var. İlla üç kişi değil, yani büyük kalp acısı var. Ve bu kişi diyor ki ben kendimi yalnız hissediyorum veyahut da ben kendimi yalnız hissetmek istemiyorum artık. Biliyorum ki sen bu ilişkiden biraz uzaklaştın, enerjini çektin ve ben bu yalnızlık hissiyatını istemiyorum veyahut da senin de yalnız kalmanı mı istemiyorum diyor, bilemedim. Yalnız bu ilişki bittiği için çok üzgün, mutsuz. Şimdi bulunduğu yerde mutsuz. Aslında her şey var, hayatında her şey var ama duygu yok. Ve bu kişi diyor ki yani benim kalbim sızlıyor ve ben bu kalp sızısını bitirmek istiyorum. Bittiğinin farkındayım. Onun için yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Benim planım bu. Sana küçük de olsa bir adımla gelme niyetindeyim. Ve önüme gelen ne varsa, neyle uğraşmam gerekiyorsa her türlü çabayı göstereceğim. Tekrar söyledi tız, şey değnek yedilisiyle. Ben, bakın ne güzel değil mi? Bu kartlar çok güzel. Bakın klasik tarot böyle. Değnek yedilisi. Şimdi başka birisi tasarım yapmış. Eski kartlar bunlar. Biri bana verdi. Ee, tam tersi yani mücadele. Bakın mücadele edeceğim. Önümde kimler varsa, kim engel oluyorsa, kim benim kafamı bulandırıyorsa, artık kim değneğini kaldırıp yakmaya çalışıyorsa ben onlara karşı mücadele edeceğim.
Çünkü ben bakıyorum ki sen yani bu kadar yük altından gücünle kalkabiliyorsun. Sen bunu başardın. Hı hı. Sen bu kadar yük altında, ben seni bu kadar yük altında bırakmış olabilirim. Veyahutsa senin hayatın benim hayatım gibi zor geçmiş olabilir ama sen güçlüsün. Sen o kadar güçlüsün ki sen bu yükün altından kalkabildin. Ve herkese rağmen uğraştın, herkesi önüne aldın, herkesle uğraşmayı da bildin ya da herkese kendini savundun, ben demesini bildin ve ben bu güce hayranım diyor, diyor olabilir. Seninle ilgili planları, burada kule kartı geldi. Şimdi devam edeyim bakayım. Yani bir kere bir aranızda bir, bir soğukluk, bir ayrılık veyahut da bir bitiş yaşanmış olabilir. Ama bu kişi diyor ki ben sana gelmek istiyorum. Ben kupamı alıp sana şövalyeme de bineceğim ya da atıma bineceğim. Bir e, kupa şövalyesi olarak sana sevgimi sunacağım. Sana geleceğim. Çünkü sen benim azizemsin. Sen benim ruh eşimsin veyahut da Azize sır dolu. Yani sizden bir haber alamıyor olabilir. Sizin ne durumda olduğunuzu bilmiyor olabilir ama bakın burada baykuş var. Bilge bir insansınız ama gizemlisiniz. Burada da yeni ay resmedilmiş. Yani aslında size güneş olarak güneş aya sarılıyor arkadan. Onun için yeni ay oluyor. Ee, ama sağını solunu göremiyor. Yani sizden haber alamıyor. Sizin durumunuzdan beyhaber, gizemli geliyorsunuz bu insana. Ama bilge bir insansınız. Bu kişi bunun farkında ve diyor ki yani aşıklar kartıyla burada bakın kupa şövalyesi ve aşıklar. Yani ben sana sevgimi sunarak geleceğim. Çünkü sen benim ruh eşim olabilirsin. Evet. Veyahut da aranızda ikiz alev bağlantısı varsa zaten bu bağlantı kopmaz. Ee, yani ben sana geleceğim. Benim enerjim bu. Ve bu sessizlik beni çok düşündürüyor. Aranızdaki sessizliği de temsil ediyor Azize. Beni çok düşündürüyor.
Adalet. Hmm, adaletle ne, ne demek istiyorsun? Burada adalet kartının üzerine tekrar bir kart seçeceğim. Adaletle ne, ne demek istiyorsun? Adaletle ilgili ne demek istiyorsun? Hmm. Ya sizin hayatınızda başka birinin olduğunu düşünüyor. Adaletle ilgili yani adaletsizlik, adaletsizliği düşündüren bir şey var burada. İç muhakemesi yapıyor kendince. Yani ben sana hakkını verebilecek miyim? Ben gelirsem sana hakkını verebilecek miyim? Neden öyle düşünüyorsun? Biraz kaderci. Biraz kader psikolojisine yani hmm, kurban psikolojisine, kader değil, kurban psikolojisine girmiş bir insan var burada. Ee, size enerjisi git gel yaşasa bile, enerjisel olarak böyle git gel yaşasa bile bu kişi içine döndüğünde, tek başına kaldığında kendisini sorguluyor, sizi sorguluyor. Diyor ki yani ben benim bir takım yalanlarım oldu. Belki yalan söylemek istemedim ama doğruları gizledim. Çünkü benim hayatımda senin bilmediğin birçok şeyler var. Ailevi sorunlarım olabilir. Ama seninle ilgili yani çok üzülüyorum. Halen duygularım var. Çok duygusal bir dönemden geçiyor olabilir bu kişi. Benim sana karşı halen duygularım var. Bu duygulara yer vermek istiyorum ama yıkılan yıkılan şeylere bakıyorum daha çok. Melankoliye bağlıyorum ve biraz işte kurban psikolojisine bürünüyorum ama ben kararımı aldım. Ben kararımı aldım diyor. Neymiş o senin kararını? Kararın neymiş pardon?
Ben kararımı aldım. Ben bu ilişkiyi tekrar ya da seninle birlikte bu birlikteliği tekrar canlandırmak istiyorum. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Sana değer verdiğimin ya da sen çok değerli bir insan olduğunu fark ettim. Seni gizli gizli stalkluyor olabilirim. Gece gündüz, yani en çok geceleri aklıma geliyor olabilirsin. Ve bu durum beni çok yoruyor ama ben bu süreçte olgunlaştım. Bir tılsım kralı oldum. Bakın sizi tılsım kraliçesi olarak görüyor ve kendisi bir tılsım kralı oldu. Ve size hak ettiğiniz yani o adımı, yani adalet kartı da gelmişti ya, e, hak ettiğiniz o değeri göstermeye ya da o adımla gelmek istiyorum ve ben de senin ruh eşinim diyor. Yani sen benim ruh eşim, yani biraz daha ruhsal bağlantıya ya da ruhsal bir bağlantı olduğunun farkında bu insan. Peki, bence çok güzel bir açılım oldu. Bir de konuşturalım. Size ne söylemek isterdi? Tam şu an. Size ne söylemek isterdi? Oh, aramızda üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. En kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim, beni bekle. Bir bahane bulup seni arayacağım. Beklediğin, beklediğim tepkileri veremezsin diye çok korkuyorum. Evet. Son kart seçeceğim. Seninle uyuyup uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum. Arkadaşlar benim açılımım bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Ee, bazen hmm, kelimeleri karıştırabiliyorum veyahut da düzgün konuşamıyorum. Kusura bakmayın ama e, umarım bu açılımı beğendiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Böylelikle emeğimin karşılığını almış olurum. Ve bir dahaki açılımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.